Merhabalar dostlar, yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş arkadaşlar, Karanlık Oda'da neler oldu? Karanlık Oda aslında bir tane de sürprizimiz var, onu söyleyelim. Biraz kötü sürpriz ama zaten belli, buradan da biraz sonra değineceğiz. Karanlık Oda on sekiz ile on sekiz sıfır beş arasında kimsenin birbirini göremediği arkadaşlar seans. Onu söyleyelim de buradan Karanlık Oda nedir ne değildir. Buradaki tablolar da arkadaşlar gün sonu değerleri değil. Buradaki tablolar karanlık odadan girerken ve çıkarkenki arasındaki yüzdesel değişimler arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Şimdi gelelim karanlık odada yüzde yüzün yüzde iki nokta sıfır dokuzla yani bizim e, arkadaşlar uçmuş diyebileceğimiz hisse Arzum ki yüzde ikinin üzerine öyle diyorum arkadaşlar da yüzde bir de eh idare eder. yüzde birin üzerine İ S G Y O bir yetmiş yedi, Cem Zeytinlik bir kırk dört, Paseo bir yirmi dört, Otokar bir yirmi iki, Özata Değirmencik bir sıfır sekiz, Aslen Gayrimenkul'de bir sıfır bir olarak karşımıza çıkıyor. Bu tabloyu Ayhan Altınsoy'dan aldım arkadaşlar. Twitter adresi Ayhan Alt iki, onu söyleyelim. Şimdi buradan baktığımız zaman Kuyaş kötü bir sürpriz yaptı. <laughs> üç nokta elli bir arkadaşlar. Tabana oturttu neredeyse. Ciddi anlamda biraz sıkıntılı olmuş sahipleri için, yani hisse sahipleri için. Arkasından Santek eksi iki virgül kırk yedi. Bunlar arkadaşlar resmen çamura batmış şu iki hisse. Yani şey olarak yüzde ikinin üzerine değer kaybettiğine böyle hitap ediyorum arkadaşlar. Şirketin genel pozisyonuyla ilgili bir durum değerlendirmesi değil, bunu söyleyeyim. Karanlık odadaki durum değerlendirmesi. Nibaş, Edip, Ditaş, Karetek, Gantaş, İmaş Makine, I C B C T, Ufuk, F O C, Artemis'te yüzde birin üzerine değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıktı. Şimdi tabloyu şöyle aşağı doğru çekeyim. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.